Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere önemli zaman dilimlerinin mum açılışlarını otomatik olarak gösteren ve ekibimiz tarafından hazırlanan indikatörümüzü tanıtmaya çalışacağım. İndikatörü grafiğimize eklediğimizde gördüğünüz gibi karşımıza yedi adet çizgi çıkmakta. Bu çizgilerin ne anlama geldiğini açıklayacak olursak da yan tarafta da göreceğiniz gibi D O günlük açılışı, W O haftalık açılışı, P W O önceki haftanın açılış fiyatını, M O aylık açılışı, P M O da önceki ayın açılış fiyatını göstermekte. Monday High pazartesi günü fiyatın gördüğü en yüksek fiyatı, Monday Low da pazartesi günü görülen en düşük fiyatı göstermekte. Bu bölgeler büyük fon şirketlerinin, yüksek hacme sahip yatırımcıların alım satım için kullandığı bölgeler olduğundan zaman zaman destek ve direnç görevi gören önemli likidite bölgeleridir. Örneğin F T M U S D T grafiğine baktığımızda fiyatın ilk önce aylık açılıştan destek bularak bir miktar artış gösterdiğini görüyoruz. Daha sonra tekrardan bir düşüş yaşayan fiyatın bir önceki aylık açılıştan destek bularak bir yükseliş hareketi başlattığını görmekteyiz. Siz de aşağıya linkini bırakacağım bu indikatörü grafiğinize ekleyerek bu bölgeleri grafik üzerinde tek tek bulmak yerine indikatörü kullanarak işinizi kolaylaştırabilirsiniz. Bir sonraki videoda bu bölgelere temas eden pariteleri sizin için o an otomatik olarak mesaj atan Telegram botumuzu tanıtacağım. Bizi takip ederek destek verebilirsiniz. Herkese iyi günler dilerim.